Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aybars. Bugün sizlerle birlikte Minecraft John Craft oynuyorum. Şu an Beril ablamın serverındayım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu an kendisi çubuk yiyor. Onun yerine ben hoş bulduk diyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hemen game modu alayım.
Benim ya bu. Bunu vermedim ya.
Versene.
Neden vereceğim?
Ver. Bir şey lazım.
Bana söyle. Dur ben de game moda gireceğim.
Verdin mi?
Ok değil de olmuyor yine.
Nasıl olmuyor?
Olmuyor yani. Ne lazım bana söyle, ben vereyim.
Ne lazım söyleyeyim mi?
Söyle.
Ender Pearl. Ender Pearl.
Ha?
Ender Pearl.
Niye?
İşte.
Önüne çıkmıyor. Veremiyorum maalesef. Bak.
Neden?
Kayboldum. Neyse hadi gel böyle. Hadi gel. Arkadaşlar Bebek vs Minecraft. Çekeceğiz. Ne yapacağız?
Anne.
Ha, çok attım.
Evimiz nerede Efe? Aybelli abla. Evimiz hani sen yapmıştın ya orada. Anne.
Efendim. Hani Efe'nin evi var ya oradayız. Hadi gel. Ben bu çukura geçtim.
İki tane yatak var mı orada?
Hı?
İki tane yatak var.
Tamam, başlayalım.
Anne. Bak şimdi güçlerimi kullanarak ne yapacağım?
Ne? Hadi gel yatalım.
Daha akşam olmadı ki. Anne bak. Buradayım ya. Nereye gideceğim? Hop. Akşam oldu, hemen yatalım be. Ha, yatılmıyor.
Oğlum. Yeni evimize taşınacağız.
Aa, sen havadasın. Anne bak. Anne bak. Aa, havadaydın ama. Bu yatak oğlu.
Of, daha sabah olmamış. Gel oğlum yatalım. Ana havada uyuyorsun oğlum.
Sen havada uyuyorsun. Anne.
Ama neden? Ne alaka? Bekle oğlum.
Ha, sabah oldu söndü evi.
Oğlum şimdi yeni evimizi tutalım. Hangi ev? Oğlum şu ev olsun mu? Gel bak bana. Gel bak.
O benim evim değil miydi Anga?
Oğlum sen daha tek başına bile yatamıyorsun. Gel oğlum bak burası.
Ya.
Olsun mu?
Aa, nereye gitti Ender Pearl'üm? Ah.
<laughs>
Gördün mü anne benim çarpmamı? Cama çarptım. Gördün mü anne? Çok komik çarptım.
Bu olsun mu?
Ne?
Bu.
Seçim daha kıymadı anne.
Benim hiç setim yok ki.
Şup bup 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 bup. Anne ben bir ev biliyorum, gel.
Buraya taşınıyoruz oğlum. Tamam hadi.
Ben bir ev biliyorum, çok güzel. Zengin orası.
Neresi?
Gel.
Göster. Oğlum göster.
Bak. Çok zengin bu yaşı.
Oğlum zaten biz burayı kiraladık. Burası bizim. Yazlık evimiz, gel. Burası kışlık evimiz oğlum, gel. Burası çok sıcak. İnanırım, gel. Oh be oğlum. Oğlum gel.
Anga.
Şu eski evimizdeki eşyaları toplayalım.
Tamam.
Daha chest'i kırma. Bana Ender Pearl versene.
Oğlum hayır, bana da lazım. Hadi gel oğlum, gidiyoruz oraya.
Bir. Bana da ver, bana da ver.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Ama ben sana atamam ki.
Ya.
Oğlum. Oğlum sana attım.
Tamam.
Oğlum. Al chest'ten bunu. Oğlum annen öldü.
Nereye düştü? Yüksek bir yerden düştü. Hayır. Anga. Geliyorum la.
Oğlum hayır.
Aa, pş.
Oğlum. Oğlum.
Pş.
Oğlum.
Geldim anne.
Sakın düşme. Eski evimize gel hemen çabuk. Yeni evimize gel yani.
Neyse de geldim.
Çabuk yeni evimize gel.
Havali havuşa. Havali havuşa.
Oğlum yeni evimize gel hadi.
Düştü. Denize girerek geleyim en iyisi. TP atamıyor şu an. Hileler açık olsun demedim mi ben sana?
Açık ki.
E nasıl olmuyor?
Anne eşyalarımı koydun mu?
Oğlum koydum, oradan al kendi eşyalarını. Sadece kendine al. Setlerini ve kılıncını al.
Gerek yok. Anne bak. Hop.
Oğlum.
Nereye gittin?
Oğlum. Sana bir şey vereceğim, onlar sadece senin, tamam mı?
Tamam anne, nasıl geleceğim ama. Ah.
Şunu.
Ah. İki kalbim gitti.
Oğlum diğer senin.
Benim kıyafetlerimden mi aldı?
Evet, benim yok ki.
Git.
Oğlum hadi havai fişek yapacağız zaten.
Ama ölürsen benden değil. Ya.
Ölmem. Oğlum hadi. Oğlum hadi nereye gidiyorsun?
Nereye gittin lan? Ben de duruyorsun sen. Akka. Kaçma benden. Öde ölecek. Gel buraya.
Oğlum.
Gel gel. PvP.
Oh. Ben öldüğümde öldüreceğim. Mezarını yapacağım.
İlyas. Bak burada öl, tamam mı? Burada öldü. Anne. Şunları atalım. Anga. Hadi ben ölmüşüm.
Oğlum.
Bunların hepsi senin için biliyorum. Ender Pearl istiyor benden. Oğlum size
Beni kill yapsana.
Tamam.
Görüşürüz anne. Anne görüşürüz, anne görüşürüz, anne görüşürüz.
Bunların hepsini atacağım.
Dönü. Candır.
Sakın buraya ayak basmayın.
Kan. Canlandır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle VS videolar istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.